Üçgenler üç. Bu videomuzda bir soru üzerinden üçgenler konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan üçgen biçimindeki A B C kağıdı şekil birde gösterilmiştir. Görüyoruz A B C'yi. Ön yüzü sarı, arka yüzü maviymiş. Tamam. Bu kağıt B köşesi A köşesinin üzerine gelecek biçimde şekil ikideki gibi katlanmıştır. Şekil ikide B köşesi A'nın üzerine gelecek şekilde katlanmıştır diyor. Katlamayı da göstermiş. Tamam. Buna göre A C, A E ve B D uzunluklarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. A C, burayı sıralayacağız. A E, burası var sıralanacaklarda. Bir de B D'yi sıralayacağız. Tamam. Farklı bir renge geçerek devam edelim. Şimdi biz bu B köşesini A'nın üzerine gelecek şekilde katlarsak ne olur? Öncelikle bu B'nin bulunduğu yerdeki açı neyse bu açı aynen buraya gelir. İlk anlamamız gereken budur. Buradaki açı kaçtı? kırk dereceydi. O zaman burası da kırk derece. Bir köşeyi diğer bir köşenin üzerine gelecek şekilde bu görüntüdeki gibi katladığımızda bu aradaki açı mutlaka ve mutlaka doksan derece olur. Dahası buradaki bu katlama çizgisi açıortay olur. Bu ikisi eşit olur. Bu şekilde bir köşeyi diğer bir köşenin üzerine katladığımızda buranın doksan derece olduğunu, buradaki açının direkt buraya geldiğini ve buranın da açıortay olduğunu farkında olmalıyız. Burası kırk derece, burası doksan ise buraya da elli derece kalıyor. Aynı şekilde buraya da elli derece. elli, elli, yüz, bu tarafa kaldı seksen derece. Buranın zaten altmış olduğunu biliyoruz. Dahası burasının tamamı seksendi, burası kırk ise bu tarafa da kırk kaldı. Şimdi bizim kıyaslama yapacağımız uzunluklara gelelim. Öncelikle buradaki uzunlukla şu B D uzunluğuyla A D uzunluğunun birbiriyle aynı olduğunun farkında olmalıyız. Çünkü B D'yi aldık, bu tarafa doğru katladık böyle. Biz buradaki B D yerine çizelim üzerini A D'yi kıyaslamaya katacağız. Buradaki A D. Önce A D ile A C arasındaki kıyaslamaya gelelim. Buradaki A D'yi altmış derece görüyor. A C'yi seksen derece görüyor. seksen derecenin gördüğü A C, altmış derecenin gördüğü A D'den büyüktür. A C büyük, buradaki A D'dir. Devam edecek olursak buraya gelelim. Burada doksan derecenin gördüğü A D, elli derecenin gördüğü A E'dir. Tabii ki doksan derecenin gördüğü A D, elli derecenin gördüğü A E'den büyüktür. A D büyüktür buradaki A E. Buradaki A D'yi iptal edip onun yerine B D'sini getirelim. Bunların arasındaki doğru sıralama nedir diye soruyordu. A C büyüktür B D. O da büyüktür A E. Doğru sıralamamız budur. Buradaki bu B'yi buraya katladığımızda konuştuğumuz detay bilgiler çok önemli. Burası doksan derece, burası açıortay, burasının uzunluğuyla burasının uzunluğu eşit. Dahası burasının uzunluğuyla burasının uzunluğu da eşit. Onu söylemedik ama o da eşit. Burada bir ikizkenar, iki tane eş üçgen çıkıyor. Bunu bu şekilde katladığımızda. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.